Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kainatın yaratılma sebebi levlâke levlâk ve mâ halaktul eflâk demiş Rabbul Alemin. Seni yaratmasaydım ey Resulüm kainatı alemleri yaratmayacaktım demiş. Koskoca kainatın yaratılma sebebi alemlere rahmet olarak gönderilen Nebi ve mâ erselnâke illâ rahmeten lil alemin. Biz seni bütün alemlere rahmet olarak gönderdik diye ayeti kerime hakkında inmiş bir nebinin feyziyle böyle namütenahif sınırsız feyze mazhar bir peygamberin feyziyle basit bir insanın feyzi nasıl birleşecek de o cennette birlikte sohbet edebilecekler? El cevap, mesela gayet güzel ve şaşalı bir bağda muhteşem bir zat, gayet büyük bir ziyafet, gayet müzeyyen süslü bir seyrangah, seyir yeri öyle bir surette ihsar etmiş, hazırlamış ki kuvve-i zaykanın yani dilimizin hissedecek bütün lezaizi matumatı cami. Yani insan dilinin zevk alacağı çeşit çeşit yemeklerin olduğu, kuvve-i basıranın hoşuna gidecek bütün mehasini şamil. Yani insan gözünün zevk alacağı türlü türlü süslerle süslenmiş, zinetlenmiş ve kuvve-i hayaliyeyi keyiflendirecek bütün garaibi müştemil, böyle garip garip şeyler içinde sergilenmiş ve hakeza bütün havası zahire ve batınayı okşayacak, memnun edecek her şeyi içine koymuş. İnsanın bütün duygularını zevklendirecek, keyiflendirecek her şeyi içine koymuş, böyle bir ziyafet meclisi hazırlamış. Şimdi iki dost var, beraber o ziyafete giderler. Bir locada, bir sofrada oturuyorlar. Fakat birisinin kuvve-i zaykası pek az olduğundan cüzi zevk alır. Yani dilindeki tat alma hususiyeti biraz kaybolmuş. Her şeyin lezzetine, zevkine tam varamıyor. Gözü de az görüyor, incelikleri tam kavrayamıyor. Kuvve-i şammesi yok, burnu tıkalı, kokuları alamıyor. Sanayi garibeden anlamaz, böyle garip sanatlardan anlamaz. Kabiliyeti nispetinde ancak zevk ederek istifade eder. Diğeri ise bütün zahiri ve batini duyguları, akıl ve kalp ve his ve latifeleri o derece mükemmel ve o mertebe inkişaf etmiştir ki o seyrangahtaki bütün incelikleri, güzellikleri ve letaifi ve garaibi, yani o garip şeyleri ayrı ayrı hissedip zevk eder. Ayrı ayrı lezzet aldığı halde o dost ile omuz omuzadır, birlikte beraber bulunur, aynı sofrada oturur ama aralarında lezzet itibariyle yerden göğe kadar fark olur. Elbette dar-ı saadet ve ebediyet olan cennette bir tarikül evla, dost dostu ile beraber iken her birisi istidadına göre, yani kabiliyetlerine göre sofrayı Rahman-ı Rahim'den istidatları derecesinde, kabiliyetleri derecesinde hisselerini alırlar. Bulundukları cennetler ayrı ayrı da olsa beraber bulunmalarına mani olmaz.